Son zamanlarda sosyal medya mecralarında yayılan bir soru var. Neden eşekler şeytanları, horozlarsa melekleri görürler? Her ikisi de gördükleri şeyleri nasıl görebiliyorlar? Bu sorunun cevabı bir göz doktoru tarafından veriliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi hakkında derin araştırmalar yaptım. Hadis-i şerifte, horoz ötüşünü duyduğunuzda Yüce Allah'tan fazlını isteyiniz. Çünkü o anda melek görmüştür. Eşek anırması işittiğiniz zamansa şeytandan Allah'a sığınınız. Çünkü o anda şeytan görmüştür, buyurmuştu. Bu hadisi ne kadar çok işitmişizdir fakat hiç üstünde durmamışız. Bu hadisten anlıyoruz ki insanoğluna görme kabiliyeti kazandıran organlar oldukça sınırlıdır ve eşeklerin ve horozların görme kabiliyetleri ve kudretlerinden farklılaşır. İnsanın görme kabiliyeti sınırlıdır. Kırmızı ışın altındakileri ve mor ışının üstündekileri göremez. Ancak horoz ve eşeklerin görme kabiliyetleri bizden farklılaşır. Eşekler kırmızı ışınları görebilir. Şeytanlarsa ateşten yaratılmıştır. Yani kırmızının alt tonlarından. Bu nedenle eşekler cinleri görebiliyor fakat melekleri göremiyorlar. Horozlarsa mor ışınları görebilirler ve melekler de nurdan yani mor ışınlardan yaratılmışlardır. Bu nedenle horozlar melekleri görebilmektedir. Bu olay bizlere Allah'ın adı anıldığı vakit şeytanların neden kaçtıklarını da açıklıyor. Sebep şudur ki melekler içinde Allah'ın adı anılan mekana gelirler ve şeytanlar da kaçarlar. Çünkü şeytanlar meleklerin nurunu görmekten rahatsız olur ve zarar görürler. Mor ışınlarla kırmızı ışınlar aynı mekanda bulundukları zaman kırmızı ışınlar solup giderler. Sosyal medya mecralarında yaygınlaşmış olan sorunun cevabı bu şekilde verilmiştir. Ancak bilinmeyen bir konuda yapılan afaki yorumlardır bunlar. Kim onlara meleklerin mor ışınlardan yaratıldığını söyledi? Yahut şeytanların kırmızı ışınlardan? Evet, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere meleklerin nurdan, şeytanlarınsa ateşten yaratıldığını söylemiştir. Hadis-i şerifte melekler nurdan, cinler kızıl ateşten, Adem de size bildirilen şeyden, topraktan yaratılmıştır buyurulmuştur. Ancak bu verilen bilginin dışına çıkıp yapılan açıklamalar sadece bilinmeyen, gizli tutulan, gayba atılan taşlar gibidir. Bu konuda fazlaca derinleşen ve gereğinden fazla önem veren kişinin kalbinin başka yerlere kayması veya hak yolundan uzaklaşmasından korkulur. Bu görüşe göre meleklerin asla görülemeyeceği söylenmektedir. Fakat bu doğru değildir. İbn Abbas ve Ayşe radıyallahu anhumdan gelen bir rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Melekleri Hamza bi Abdülmuttalib'i ve Hanzala bi Rahib'i yıkarken gördüm. Bir başka hadisinde, saflarınızı sık tutunuz, safların arasını yanaştırınız, boyunlarınızı bir hizaya getiriniz. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, safın boş kalmış aralıklarından şeytanın bodur, kılsız siyah koyun gibi girdiğini görüyorum buyurmuştur. Bunlar dışında da sahabenin pek çoğundan gelen nakillerde melekleri gördükleri ve onlarla temas kurdukları ile ilgili rivayetler gelmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem melekleri görebilmenin mümkün olduğunu ispatlamıştır. Melekleri görmek normal bir göz için imkansız değildir. Bir hadiste, nefsimi gücü ve kudretiyle elinde bulunduran Allah'a ant ederim, oysa olur ya siz benim yanımda bulunduğunuz hal üzere devam edip zikir üzere olabilseydiniz, yataklarınızda ve yollarınızda melekler sizinle musafaha ederlerdi buyurulmuştur. Sahih-i Müslim ve Sahih-i Buhari'de geçen bir rivayette bir gece Bakara suresini okuyordum. Atım da yanı başımda bağlı duruyordu. Bir ara at şahlanmaya başladı. Okumayı kestim. At sakinleşti. Tekrar okumaya başladım. At yine şahlandı. Hatta oğlum Yahya'yı atın çiğnemesinden endişe ederek yanıma aldım. O esnada semaya baktığımda üzerinde kandillere benzer bir şeyler olduğunu gördüm. Sonra onlar göğe doğru yükselip gözden kayboldu. Sabahleyin olup biteni Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlattığımda bana oku ey Üseyd, oku buyurdu. Sonra da ey Üseyd, o gördüklerinin ne olduğunu biliyor musun diye sordu. Hayır dedim. Bunun üzerine Allah Resulü, onlar senin Kur'an tilavetini dinlemeye gelen meleklerdi. Eğer sen okumaya devam etseydin sabaha kadar seni dinleyeceklerdi. O melekler insanlara gizli kalmayacak, insanlar da onları görebileceklerdi buyurdular. Bütün bunlar insanların melekleri görebileceğine dair sahih ve açık delillerdir. Aynı zamanda insanların görmesinin imkansız olduğu ışıklardan yaratılmış olduğuna dair olan görüşe de bir reddiyedir.